Arkadaşlar merhaba. Bugün Galio matchup'ını anlatacağım. Galio karşı nasıl oynanır Zed'le. Ya pek kolay sayılmaz aslında. Ama bunun çok kolay bir yöntemi var. Galio'ya karşı oynamanın. Mesela burada minyonu öldürebilirim ama öldürmüyorum. Çünkü adamın bana pushlamasını istiyorum. Bu minyonu öldürmeyeceğim. Benim minyonu keserken atacağım. Alamadım. <laughs> O yüzden pek problem yok. Şimdi adamın bomb plate var. Şimdi adam bizim üstümüze atladı. Bakın korkmuyorum. Adamın ignite'ı da yok. Korkmuyorum. Bakın bu kadar basit. Öyle Q atalım. Aslında durabilirim. Eğer lane'i pushlayacaksa adamı öldürebilirim bu arada. Pushlamaz herhalde. Aha bak pushluyor beyler. Aa. Aa çok riskli. Çok riskli. Gelme.
The galaxy, a vast expanse.
Nice. Bundan bahsediyorum.
Embrace your destiny.
<laughs> O da düşündü flash attık ama ben daha önce flash attım.
Replicate.
Ya ulti atamıyorum ya. Ya abi ben ne yaptım ya? Nasıl ulti atamadım? Bu kadar mı uzaktaydı adam? Abi köpek gibi öldüm var ya. <laughs> Ama adam tam da atmadı. Bu arada bu adam öldü.
Salvation, they lie.
Bye bye. Öldün kanka. Okey. Burayı visionlayalım.
Of the fitting balance, the worthy enforce true harmony.
Karşı Şimdi Galio burada gelecekti zaten. Hemen. Hop tak. Bu kadar basit abi. Korkmuyorum. Korkmuyorum. Adamın damage'ı yok arkadaşlar. O adam bizi öldüremez. Damage yetmeyecek. O yüzden korkmayın. Direkt öldürüyorsunuz. Mesela bu tür matchup'ta ben adamı skill'lerimle öldürebilir miyim? Yani burst atarak kesemem değil mi? Yani basic atağa ihtiyacım var. O yüzden Conqueror. Bu matchup'larda o şekilde. Conqueror almanız gerekiyor. Beni gördüler. Şöyle gitmiş gibi yaptım. TP attı bu arada bu adam.
Tradition pacifies.
Şimdi beyler şu şekilde Nice. Evet. Ultisini de attı adam. Bu adamlar yok. Burayı görmüyorlarsa güzel. Oğlum be. Yok, görmüyorlar. Tamam, görmüyorlar. Geldim. Hazır mıyız? Exhaust'ları var ya.
The Noxians conquer planets, we enlighten galaxies.
Okey, tipi geldi.
Even the best
Oğlum adamın canı gitmiyor. Aa, itemlara bak. Ha.
So
Öldür. Nice. Pushladıktan hemen sonra bakın Shyvana burada.
they mistake evolution for corruption.
Hemen bu ne demek? Adam burayı daha almadı demek.
That is why they will fall.
Burayı böyle alıyoruz. Hatta Blue'su da var. Aa, gördüler beni. Sadece Blue'yu alacağım. Çünkü ölürüm. Seriden.
So many try to hide their worst fears, and yet we walk free.
Bu arada ben ölmem herhalde. <laughs> Biraz açgözlülük yaptık ama.
We go where others dare not.
Okey abi.
Embrace your destiny.
Ah, W'mu kötü attım. Okey. Galio'yu görmedim.
Survival of the fittest.
Ben bunların hepsini öldürürüm.
We bring extinction.
Güzel. Her şeyi alıyorum. Umurumda değil. Kim ne yapıyor ediyor. Bunu aldım. Bakın Galio. Galio 11 level.
When life grows unchecked, cleansing blades are needed.
Alın size West Diamond 2 arkadaşlar. Galio 11 level. 15 level oldum. E abi.
Replicate.
Bu kadar basit oyun.
We go to collect untold power.
Bu kadar basit.
The cosmos demands.
Güzel denedi bu arada.
What is that the weak crave the illusion of balance?
Şimdi bunu aldıktan sonra
The worthy enforce true harmony.
Edge of Night alacağız. Hemen buradaki camp'i alıyorum. Tekrar top'a gidiyorum. Şimdi Drake yokken bot side'da oynamamın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Aslında dur şu Blue'yu alayım da adam almasın. Ben direkt burayı forcelayacağım.
One more. How brave you are. Life at a price.
Öyle abi. Şimdi adamları görmüyorum. Hemen burada bekleyeceğim. Base atıp item'ı da bitirebilirim.
Peace before our victory. Cut to
Ay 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 ay. Ah. Evet.
best.
Flash var mı acaba? Neyse, zorlamayacağım. Ölmek istemiyorum.
Though fragile, so
Galio 12 level, 17 level. 5 level diff. AOS Diamond 2.
and we will claim it all.
Dakika 24. 18 1 240 CS. Yani Zed'i meta'ya sokma build'i diyelim buna. Ama kimse yapmıyor. Bunu yapsalar gerçekten Zed aslında güçlü oluyor bu şekilde. Evet, bu adamı öldürdük. Ne, flash yok zaten.
Flawless. Eradicate the weak.
Kim bu? Galio, tamam. Niye flash attın ya? Oğlum ölmeyeceksin zaten. Kötü flash. Adamın arkasında hiç kimse yoktu bu arada. Drake'i zaten aldık. Hemen karşı jungle'ı sömürüyorum. Her zamanki gibi. Blue da var. İşte bu. Sonra topu pushlayacağım.
Listen to the cosmos. Hear the
Pushladıktan sonra kuleyi forcelayabilirim.
I.
Ölmedim ya. Aa, öldü lan. <laughs>
Is your entire species this
Niye öldü ki? Bunun flash'ı olabilir. Ay, <laughs> çok korktum.
Galaxy will know its destiny.
Tamam, base atalım. Daha abartmaya gerek yok. Yerine CD'a giriyorum ben.
It's no
Clean ya.
What is that filth?
Exhaust olmasaydı Shyvana ile Ashe tek yiyecekti aynı anda bu arada.
Time.
Oo.
Your team has destroyed a turret.
İlginç.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bu videoyu atalım ya. Bu bayağı iyi oldu çünkü. <laughs> Evet. GGWP abi. Zed'le nasıl 1v9 1v9 atılır? Oğlum öldüreyim lan. Öldü bu arada. Evet, Zed'le nasıl 1v9 atılır? Bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın abi.